Baktım gülüşünden güzel şiir olur Sevdim gitti Sen yüzüne sürgün olduğum kadın Madem sevmiyorsun O zaman sahip çık gözlerine Dönüp dolaşıp değmesinler gözlerimi Belki de konuşuyordur gözlerin Ama ben gözce bilmiyorum ki Sessizce biliyorum Usulca biliyorum. Masumca biliyorum. Sahi sarkıntıla girer mi acaba ayrılırken gözlerimin sana sulanması? Dökmeye niyetim yok içimi. Zor sığdırdım zaten. Özledim. Söyleyeceklerim bu kadar Kısa ve derin Bu arada Kimse benimle oynamıyor diye ağlayan çocuk Sen büyü hele Ne oyunlar oynayacaklar seninle Ve bugün bir kez daha anladım Adamlı kadınlardan öğrenecek erkek çok